Merhaba Canikolar. Bugün birlikte ne oynuyoruz Berat?
Her zaman olduğu gibi yine polislerden kaçıyoruz.
Ya biz suçlu muyuz neyiz? Allah böceklere bak. Allah böceklere bak.
Niko buradan kaçacağız.
Nereden?
Oradan. Atla.
Buradan mı? Oha.
Aa, siyah ekran geldi.
Buradan mı kaçacağız?
Evet.
Yok ben ben o pisliğin içine giremem. Ben burada yatacağım. Hayatım boyunca ben burada kalmayı tercih ediyorum.
Bak bizim siyah ekran geldi.
Böceklere bak.
O zaman sen oyunu kazanma.
Hadi. Şey yapamam yani.
Bay bay, şaka yaptık sana.
Aa buradan mı gidiyoruz? Ya var ya sürekli beni kandırıyorsun ya. Sürekli beni kandırıyorsun ya. Allah'ım. Evet. İşte. Açılın Niko geliyor. Açılın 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 açılın. Allah.
Açılın.
Oo, oo çok iyiyim. Oo.
Ağaç işi ağaç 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 işi ağaç ağaç.
Ya ben nereden öyle değil mi? Öyle zıplamıyor muyuz? Bak böyle geliyoruz.
<laughs> Sonra öyle.
Geliyoruz. Herkesin yaptığını yapıyorum ben. Al.
Al geçtin al.
Ah bu sefer oldum. Aa bunun üstüne. Aa çakallık yapıyorum. Bak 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 bak.
Hain Niko.
Huu, beyin bedava biliyorsunuz. Evet. Allah.
Beyin bedava.
Berat şimdi ölecek. Bak iyi izle. Hop. Hop. Ben nasıl öldüm?
Berat ölüyordu hani. <laughs>
Hayır ben nasıl öldüm onu anlamadım. Ne alaka? Muz sen...
Hem doğranmış muz hem de doğranmış Niko.
Aa muz bana gösterdi yolu. Muz doğru yolu göster.
Ağaç işi ağaç ağaç kaldır elleri vursun.
Hayır. Allah'ım. Tamam muz geliyorum çık. Tamam. Ya muz sen de bir şey biliyormuş gibi artistlik yapıyorsun bana.
Niko ileri doğru gideceğiz.
Allah!
Aa, bunun adı neydi?
O neydi? Burada ne var? Allah işkence masası mı sandalyesi mi ne bir şeyler var.
İşkence sanırım, işkence şey.
Eyvah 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 eyvah.
Yukarı çıkacağız.
Biz buradan acilen kaçmamız lazım. Ben ah.
Arkamızdan polis geliyor.
Allah siren kafama bu ne bu?
<laughs> Sirenet.
Ay ah. E nereye gidecek? Ya bir kere de beni bir salın ya.
Bu merdivenden de çıkıyor.
Döşene merdivenden çıkıyoruz diye. O benden az önce korktu biliyor musun? Ben onu birazcık fırçaladım. Dedim senin dedim ağzını burnunu kırarım dedim. Bak yok. Gördün mü? Dedim senin ağzını burnunu kırarım dedim. O sirenin dedim fişini çek. Allah geliyor. Allah. Bu konuştuklarımızı ona anlatma. Allah. Ah, kurtuldum. Evet. Nereden giriyoruz bu kapıdan? Çok zekiyim. Allah'ım ne kadar zekiyim. Ben bu zekamın zekatını fitretini, fitresini vermeliyim. Evet. Buradan çok basit. Ha. Şaşırdım.
Ben bilerek atladım, bilerek.
Aa. Kapanıyor muymuş? Sen gelip benim şeyimi kapattın. Farkında mısın?
<laughs>
Şimdi kimse kimseye güvenmiyor. Geç Berat'cığım. Geç canım. Geçtin mi?
Evet.
Ama öldün değil mi?
Evet. <laughs> Sen de yapmadın ama.
<laughs> Kız da öldü. <laughs> Tamam birbirimize güvenelim, aynı anda binelim. Hadi. Bir, iki, üç. İkimiz de. <laughs>
<laughs> İkimiz bile aynı anda öldük bak.
Güveniyoruz birbirimize.
Bekle.
Allah. Bak sakın kapat.
Kapanacak, geri gel.
Sakın kapatma.
Kapanacak, geri gel. Kapanacak. Ha, kurtuldum.
Ha, ha, gördün mü? Hadi Berat. Berat bence kendi kendine kapanmıyor. Zaman ayarlı. Hı?
İşte zaman ayarlı.
Evet, Berat da geldiğine göre noob <laughs> kadromuz tamamlandı. <laughs> Allah. Aa, o da mı kapanıyor? Allah, Berat sakın kapatma. Berat sakın kapatma. Berat kan çıkar. Berat.
Kan çıkar.
Berat. Berat kanım çıktı, görmedin mi? Berat kapatma ya. Berat niye kapatıyorsun? Ayıp değil mi? <laughs> Berat tamam hadi gö- ikimiz birden. Hadi. Hop. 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 Allah'ım geçtim. Geçtim. Burada ne yapıyoruz? Merdivenden mi?
Bekle. Bırakıp bekleyek.
Muz düştü mü? Muz geldi. Sen neredesin?
Hah geldi.
Muz geldi. Bu nereye çıktı ki bu öldü? Reset mi attılar? Ne yaptılar? Yukarıda bir şey var. Aha muz. <laughs> Muz öldü. Allah'ım bunlar noob ya. Kapat. Makine benden elektrik alıyor. Evet, gereksiz de.
Çok komik espri.
Aa, tatlım ne yapıyorsun sen burada?
Bay bay.
Kız çamaşır suyu kullanmaktan gözü kör olmuş. Temizlik yapıyordu herhalde. Ne diyor? Don't get... Allah! Bu ne?
Aa!
Çok saçma. Yavaş gideyim ben o zaman. Tık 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 tık. Tık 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 konuşmuyor sonuçta. Bunlar bizi kovalamıyor değil mi? Niye hızlı gidiyoruz ki? Ya beyin bedava ya.
Aa ben geçtim.
Allah'ım hıp hızlı bir şekilde git.
Ama senin beyin bedava değil.
Allah.
Sana beyin bedava değil.
Buna ne yapmışlar? Bu ne hep peşinde böyle? Allah seni ne yapmasın ya. Sen git ona bulaş.
Allah seni ne yapmasın yahu.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yavaş. Buradan.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah.
Buradan. Adama bakıyordum ben kafasına. Bir garip geldi bana, torba geçmiş kafasına. Ay tamam, selamun aleyküm. Birbirimize birbirimize şey yapmayalım lütfen.
Aleykümselam. Korona var lütfen.
Aha! Ölüyordum az daha gene yanlışlıkla. Oo. <laughs> Az önce bir noob öldü, gördünüz mü? Noob öldü az önce, bir noob noob. Gene gene mi ya? Gene mi?
Ha, sen burada beni geçemezsin.
Nereye gidiyoruz ki?
İşte onu bilmiyorsun.
Ben de muzu takip ederim. Aa.
Nasıl takip edince ölürsün.
Allah seni ne yapmasın, öyle de çıkılmaz ki ama ya. Öyle de bir insanın önüne öyle de çıkılmaz ki ama ya. Bir haber ver de geliyorum de. Allah.
Abi, o bir yerden atlıyor, onu gördüm.
Allah buradaymış. Ha o ben de direğin arkasına saklanıyor, C yapıyor zannediyorum bana ya.
Tamam, ben seriye bağlıyorum.
Ayıp. Tamam ben yolu öğrendim. Allah yakalama yakalama, şaka yaptım.
Ben kazanacağım.
Kesin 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 kesin.
Yüzde yüz kazanacağım.
Hmm. Sonuçta siren kafa yani ne yapabilir?
Bu sefer denediğim taktiğe bile o bile şaşıracak. O bile şaşırdı. Adamın üstüne gittim. Değişik bir taktik uyguladım sonuçta. En değişik taktiği ben uyguladım. Lan!
Dudağı yok işte.
Dudağına takmış teli. Tel dudağıma takılır. Ya bir git ya. Bir git ya. Ha ben anladım. Taktiğini anladım.
Anladın, anladın, anladın.
Bak bu sefer anladım. Ne biliyor musun bunun taktiği?
Kesin anladın.
Yakalanmamak.
Çok güzel.
<laughs> Beyin bedava sonuçta.
<laughs> Benim bedava.
Yakalanmayınca oyunu geçiyorsun bence.
Bak ben düzgün söylüyorum. Benim bedava.
Ama ben onu beceremiyorum işte. Ben yakalanıyorum işte ya. Tam yedi dakikadır ben buradan geçmeye çalışıyorum ama ayıp sana. Polis üç beş bir rüşvet versek de bizi bir salsan. Hani neredesin? Neredesin? Hah gel yakala. Neredesin? Ha? Aa fake attım sana. Sana da bu yeter bence.
<laughs> Yeter yeter.
<laughs> Bence bu da sana yeter. Oğlum ip nerede? İp nerede? İp, ip, ip. Allah aşkına çık.
Yes!
Evet ya.
Sonunda.
Vallahi üç üç milyarıncı denememde geçtiğim için kendimi çok garip.
Sonunda geldim. Biz biz ölülere çarparak
Ben Roblox'ta böyle bir şey olduğunu ilk defa görüyorum. Bu nasıl bir şeymiş?
ölülere çarpınca ölmüyorsun, merak etme.
İyi de burası çok yüksek değil mi ya Berat? Hiç adi.
Yok.
Aa geçtim ben. Ama çok ilginç. Baksana.
Üstüne basabilirsin.
Aa bu da bir de yürüyor. Alt taraf kayıyor. Evet hadi. Ha, ha rüzgar var karşıdan. Aşağı biri mi düştü az önce?
Evet, sanırım.
Bana mı öyle geldi? Hadi. Hadi oğlum çok iyisin. Evet. Hiç moralimizi bozmuyoruz. Devam ediyoruz.
Bu arada biz yarış yapıyoruz, unutma.
Evet. Evet evet hızlı. Evet artık yarış yapıyoruz. Hadi. Yarış başladı. Tamam. Şöyle hızlı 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 hızlı. Oha buradan bir hop. <laughs> Ya beyim bedava ya. Evet buradan da nereye gidiyoruz? Çamaşır makinesine girmeyi planlamıyorsun inşallah. Bunun üstüne mi çıkacağız? Ne yapacağız? Find a... Bir şey bulmamız lazım. Ben niye alamadım? Ya Berat yemin ediyorum çok gıcıksın gene. E kafa mı atacağız buna? Böyle gelip çarpacak mıyız buna? Aa geçti o. Sonra find a... Tamam bulduk. Ha gel Berat.
Ne oldu?
Gelince üzerine tıklayınca açılıyor. Gel. Gördün mü? Ben olmasam hiçsin. Hiç. Nereye gidiyoruz? Buradan sonrasını bilmiyorum ben. Aha. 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 E.
Ah! İleri gideceğim böyle.
A. Şuradan gideceğim. Kenarlardan gideceğim. Ben garanti alayım kendime.
Şu tarafa.
Evet. Evet. Evet.
Çarpı dediği için çarpıya basacağım.
Tamam. Allah seni ne yapmasın. Her yerde karşıma çıkıyor. Niye çarpıya bastırdın beni? Çarpıya basmaya biliyormuşum. Buraya basma diyor zaten. Allah bu. Ya ne saçma bir oy. Aa, bir yere geldim. Aa, çıkış mı bu? Vallahi yanlışlıkla çıkışı buldum.
Ben de çıkışı bulamadım.
<laughs> Noob. Use the table.
Bekle geliyorum.
Masayı kullan diyor. Masayı nasıl kullanacağız? Kullandım. O da beni kullanıyor şu an. Ne oynuyorum ki ben? Gel. Gel gel, süper taktik yapacağım sana, gel. Evet, sen oradan takılırken ben hızlı bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Ama sen bana yaklaşıyorsun. Yaklaşıyorsun ama biz böyle anlaşmamıştık. Biz böyle anlaşmadık. Ha, geçtim.
Bekle ben de gel. Aa, bir arkana baksana.
Ulan geliyormuş. Allah seni ne yapmasın. Ben de rahat rahat takılıyorum. Sana gıcık oldum ben şu anda. Çok gıcık oldum sana. Evet. Koş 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 koş. Evet, şuradan geçeceğim. O buradan takılacak. Evet, çok zekiyim şu anda. Ama o bana çok büyük bir ders oldu. Çok büyük bir ders oldu. Evet. Evet. Hadi hadi.
Geçtim.
Aa, evet, ben de geçeceğim. Ben de geçeceğim. Ben bilseydim onun tepemde. Ben de kafama göre takılıyorum böyle. Bir arkana baksana deyip beni oyalan. Find the switch. Düğmeyi bulmamız lazım. Buldun mu? Tamam, burada bulunmuşu var. Ben niye onu bulmaya çalışıyorum onu anlamadım.
C dört, C bir, C iki.
Güvenlik odasına gidiyoruz. <laughs> Ben niye güldüm böyle ya? Ha, tamam. Buradan geçeceğiz. Niye böyle bir şey yaptık biz?
Aa, kapı kapandı.
<laughs> Berat içeride kaldı. Berat içeride kaldı. Bırakın bunu ya.
Yardım edin.
Vallahi bu burada kalmayı hak ediyor. Bırakın ya. Az önce kapı açıktı, gelmedi. Bırakın. Aa, bir,
Ya yardım edin, yardım.
bir şey buldum burada. Aa, key card buldum. Ne yapacağız biz bu key card'ı? Ya yeter ama ya. Bu vallahi yemin ediyorum yeter ya. Yeter, bir insanın bir insan bu kadar peşine takılır mı? Ben şimdi nasıl Aa, kullandım. Adamın sayesinde ben geçtim biliyor musun? Vallahi şuradan çıkayım, gelir melir şimdi. Ne geliyor mu? Geliyor mu? Gelmiyor.
Ya ben buradan.
Adam key kartı kullandı ve öldü. <laughs> Berat oyundan düştü, o yüzden Berat'ı bekledik bekledik olacak gibi değil. Buraya gelmesi de biraz zaman aldı. O yüzden biz başlıyoruz. Berat yanımda beni izliyor. Birazcık izlesin de proluk neymiş görsün.
<laughs>
Evet, biz devam edeceğiz. Berat'ı izleyecek beni. Pro görecek o da. Hadi bakalım Berat, çok şanslısın.
üç, iki, bir.
Berat, bu kazıklar ne? <laughs>
Kazık benden. <laughs>
Evet. Evet, ilk kazığımızı gördük. İkinci kazığı yemeden biraz acele edeceğiz.
üç, iki, bir, sıfır.
Bu ne?
Benim saymama göre.
O zaman şey yapacağız hızlı.
<laughs> üç, iki, bir, sıfır.
Sıfır.
O, muza niye kazık yok da bana var?
<laughs> Sana yapıyorum ben.
Bak gireceğim, kazık çıkmasın. Lütfen ama.
Kazıklayacağım seni. Üç, iki, bir, sıfır.
Ha.
Üç, iki, bir, sıfır.
Aa!
Ama hile var.
Aa ya, yanmadım ki.
Hile var.
Çok saçma.
İşte hile var.
Evet. Evet masalardan. Allah bu ne? Haydi buyur.
Ay! Ay.
Tatlım bu nedir ya? Makyajını da yapmamışsın ama geliyorsun karşıma böyle şeyler yapma ya.
<laughs> Geçelim.
Küserim. Aha tamam.
Ben de seni üzerim.
O zaman beklemeyelim, beklemeyelim. Hızlı hızlı. Ya buraya niye giriyorsun sen acaba? Buraya niye giriyorsun? Allah aşkına.
Sevmiş işte çocuk. Niye kızıyorsun?
Koş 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 koş. Ya ben buraya zamandan kazanmak için ne yapmamız lazım biliyor musun? Evet geçtim. Vallahi nasıl geçtim?
Sevmiş işte çocuk.
O geliyor hala.
Selena geliyor.
Geliyor. Use the trap. Trap'ı kullan diyor.
Basma. Basma, sakın basma. Bak gördün mü, bastı öldü.
Niye öyle bir şey?
Bilmem.
E biz burada... Aha. O zaman buraya gelirken mi kullanacağız bunu?
Evet.
Gel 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 gel, ağzını kıracağım senin, gel. Hı! Bende bir problem var. <laughs> Ben onu çözeyim.
Senin hesaplaman yok.
Sen git Burak, getir onu. Getir onu. Ha gel. Gel gel bak ben sana neler yapacağım. Gel. Bas. Ne oldu?
Uy, öldü.
Ne oldu? Hayır bana onu söyle.
Sonunda, sonunda öldü.
So hayır ne oldu? Bana artistlik yapıyordu, gördün mü? Parçaladım onu. Parça pinçik ettim. Let's escape.
Sonunda öldü.
Aa kaçıyor muyuz? Ne oluyor?
Tren.
Aa tren. Binip kaçıyor muyuz? Bitti mi?
Evet.
Bitti mi oyun şimdi?
Evet.
Valla ben onu özledim ama ya.
<laughs> Kaldı.
Şimdi ben kaçamayacak mıyım?
Evet.
Bir daha çağırırım. Ha geldi.
Aa, Burak abi öldü. <laughs> Evet.
Burak ölmüş müdür? Şş, şuradan kullanabilecek miyim acaba bu treni?
Bak Burak abi ölmüş.
<laughs> Burak ölmüş. Bak gene aynısını yapacağım. Hadi gidelim Burak. Burak buralar çok güzel. Ha pardon. <laughs> Aa, ayıp diyor. Bir dakika dur.
<laughs>
Ben yazıyı da görmemişim. Hadi gidelim Burak'cığım. Basalım. Kaçalım. <laughs> Ben gidiyorum. <laughs> Burak, Burak bir kapatırsa eğer var ya. Aa Burak da gel.
Aa geldi.
<laughs> Geldi, nasıl becerdi ama bilmiyorum ama geldi. Evet Burak'cığım nereye gidiyoruz?
Aa, yolda çıkarsa çok güzel olmaz mı?
Uzak bir adaya giderken yanınıza alacağınız üç şey. Muz. <laughs>
Üç şeyden biri. Diğeri de
Muz kabuğu.
E.
Diğeri de nopmus.
E.
Nop.
Oha. E. E. E.
Gidiyoruz. <laughs> Abi oluyorum.
Sonra ben yüzme bilmiyorum ama bayağı yüzüyormuş gibi duruyorum. Sonra aa, çok saçma. Koşuyoruz şu anda.
Suyun içine gir.
Koşarak suyun içinden geçtik. Evet. Evet. Burada ne varmış?
Abuzi kıllı bacak.
Şunları bir alalım. Zıplama şeysi. Koşma şeysi. Bu ne şeysi? E sizleri de çok seviyoruz. E siz de videoya like atıyorsunuz.
Ben
Yorumlarda fikrinizi söylüyorsunuz. Daha ne olsun? Her şey çok güzel. Dünya çok güzel. E oldu o zaman ben gideyim. <laughs> Görüşürüz.
görüşürüz. Bye.
Bye.
Arkadaşlar kazanan benim.
Hiç sanmıyorum. <laughs> Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İğrenç. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.